Donmuş gıdaları çözdürme yöntemleri. Doğru ürünleri doğru şekilde dondurmak kadar onları doğru şekilde çözdürmek de önemlidir. Yanlış çözdürme yöntemleri gıdaların fiziksel ve kimyasal yapısını bozabilir. Besin değerini düşürebilir. Derin dondurucuda dondurulmuş besinlerde mikroorganizma üremesi durur. Çözdürmeden sonra ise üreme hızla yeniden başlar. Bu nedenle doğru şekilde çözdürülmeyen gıdalar istenmeyen mikroorganizmaların üremesi nedeniyle besin zehirlenmesine neden olur. Bu gıda çözdürme işinde kullanacağımız yöntem mutfak işlerinde kafamızın karışık olduğu konulardan başka birisidir. Peki en uygun yöntem ya da yöntemler nelerdir? Bu videomuzda sizlerle en doğru çözdürme yöntemlerini paylaşıyoruz. bir. Buzdolabında bekletme yöntemi. Eğer et ve hamur işleri çözdürülmek isteniyorsa buzdolabında bekletme yöntemi tercih edilmelidir. Sebze ve meyvelerin bu şekilde çözdürülmesi doğru değildir. Çünkü vitaminlerinin kaybolmasına sebep olur. Bu yöntem et ve hamur işleri için oldukça sağlıklıdır. Ancak aynı zamanda çok uzun zaman alabilir. Dolayısıyla bu yöntemi kullanacaksanız yemeği yapmadan yeteri kadar önce gıdaları dondurucudan çıkarmanız gerekir. iki. Soğuk su yöntemi. Donmuş gıdayı soğuk suyun içine koyarak ve suyu her yarım saatte bir değiştirerek çözdürme işlemini yapabilirsiniz. Bu yöntem için uygun olan gıdalar dondurulmuş et, tavuk ya da kıymadır ve bir bir buçuk saat içinde kolayca çözdürülebilir. Ancak dikkat etmeniz gereken husus bu yöntemle çözdürdüğünüz gıdayı hemen pişirerek tüketmektir. Gıdayı tekrar dondurmaya çalışmak gıdanın ziyan olmasına neden olur. Ayrıca soğuk musluk suyunda çözdürürken soğuk suyun kalmasını sağlamak için her yarım saatte bir suyu değiştirmeyi unutmayın. Yiyecekler sızdırmaz bir ambalaj ve plastik torba içinde olmalıdır. Torba sızarsa havadan veya çevredeki ortamdan bakteri yiyeceğe bulaşabilir. üç. Mikrodalga yöntemi. Mikrodalga yöntemi et, balık, tavuk ve hamur işleri için uygun bir yöntemdir. Ancak bu işlemi yaparken dikkat etmek gerekir. Eğer gıdaları gereğinden fazla ısıtır veya mikrodalgada gereğinden uzun süre tutarsanız dış kısmı bakterilerin üremesine neden olur. Dolaylı olarak gıda zehirlenmesine davetiye çıkarmış olursunuz. Mikrodalgada çözdürdüğünüz yiyecekleri de bekletmeden hemen pişirmelisiniz. Pişirdikten sonra tekrar dondurabilirsiniz ama pişirmeden tekrar dondurmamalısınız. Bir defa dondurulup çözdürülmüş besinler bir daha dondurulmamalı ve olabildiğince çabuk tüketilmelidir. Bu nedenle dondurucuya kaldırırken tek kullanımlık porsiyonlar şeklinde kaldırmak genel bir kuraldır.
Çözünme işlemi dıştan içe doğru olmaktadır. Gıdanın orta kısmı henüz çözünmeden dış kısımlarında mikroorganizma üremesi başlayabilmektedir. Bu nedenle gıdalar oda sıcaklığında, sıcak su içerisinde, kalorifer üzerinde veya yakınında, hafif ateşte veya direkt güneş ışığı altında bekletilerek çözdürülmemelidir. Sıcaklığın kontrol altında olduğu buzdolabının iç ve alt raflarında bekleterek yavaş yavaş çözdürme en uygun yöntemdir. Çözdürülmüş besinler bekletilmemeli, hemen pişmeye alınmalıdır. Çiğ etler çözdürüldükten sonra pişirilip tekrar dondurulabilir. Ancak dondurulmayacaksa aynı gün içinde mümkünse tekrar tekrar ısıtılmadan bir kere de tüketilmelidir. Bezelye, ıspanak, bamya gibi dondurulmuş sebzeler çözdürülmeden pişirilmelidir. Daha çok çözülmesini sağlamak amacıyla gıdalar bıçak gibi araçlarla kesilmemeli ve parçalanmamalıdır. Çözdürmeden pişirme ise dondurulmuş haldeki yiyecekleri pişirmek için en güvenilir yöntemlerden biridir.